Evet, değerli cemaatimiz, şu an musallada bulunan merhuma dünyadan ahirete biçen haklarınızı helal eder misiniz? Haklarınızı helal eder misiniz? Haklarınızı helal eder misiniz? Allah-u Teala helalliklerinizi kabul eylesin. Allah için namaza, Resulullah için salavata, meyyit için duaya, erkek niyetine uyu hazır olan imama. Allahu Ekber! Allahu Ekber! Allahu Ekber! Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Kâfe ehli iman ve ehli İslam ervahı için, cümle sahibi fırsat ve hasenatın ervahı için, cümle geçmişlerimizin ruhu için, merhumun ruhu için, Allah rızası için El Fatiha. Elhamdülillah. Allah rahmet eylesin. Buyurun alalım.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إليه النشور. أأمنتم من في السماء أن يخسف بكم الأرض فإذا هي تمور؟ أم أمنتم من في السماء أن يرسل عليكم حاسبا فستعلمون كيف نذير. ولقد كذب الذين من قبلهم فكيف كان نكير. أولم يروا إلى الطير فوقهم صافات ويقبضن ما يمسكهن إلا الرحمن إنه بكل شيء بصير. أمن هذا الذي
Kuyu cinayeti davasında her iki zanlı tutuklanmış ve cezaevine gönderilmiştir. Daha sonra Ankara Şehir Hastanesi'nden alınan raporda Murat Yaşar'ın işlediği fiilin hukuki anlam ve sonuçlarını kavrayıp kavramadığı belli olmadığı gerekçesiyle Murat Yaşar serbest bırakılmıştır. Tarafımızdan yapılan itirazlarda Murat Yaşar'ın olay tarihinde başka bir suç işlediği ve bu suç dosyasının içinde adli tıptan alınan raporda işlediği fiilin hukuki anlam ve sonuçları kavradığı yönünde rapor mevcut olduğu yönündeydi. İtirazlarımız sonucunda alınan ikinci bir raporda Hacettepe Üniversitesi Murat Yaşar'ın işlediği fiilin hukuki anlam ve sonuçlarını kavradığı yönünde rapor düzenlemiştir. Bu rapor neticesinde her iki cinayet zanlısı için hem Murat Yaşar hem de İzzet Genç için Ankara Ağır Ceza Mahkemesi'nde kasten öldürmekten dava açılmıştır. Her iki sanığın da yargılanmasına önümüzdeki günlerde başlanacaktır. Konunun takipçisi olacağız.
İzzet neden öldürdün Memduh'u? İzzet Memduh'u neden öldürdün? İzzet neden öldürdün çocuğu? Pişman mısın? Pişman mısın? Pişman mısın İzzet? İzzet pişman mısın?
Boş ver. Ağır armayla. Sal.
Sanki şeye girmeyecek gibi ya. Biraz.
Sen ellerini içeri al. Ellerini içeri al. Evet.
Sen geç oraya, biz seni kontrol edeceğiz.
Sen geç.
Tamam. Tamam.
Sal abi. Ağır armayla. Sağ şu diğer aydınlatmayı versene.
Bünyamin Hoca biraz daha içine sok. İçine sok. Elini çek. Kısa. Bomba var ya 10 santim içeri al. 5 santim içeri al. Evet.
Bom alıyoruz, dikkat et.
Tamam. Devam et.